Yerimde saydım, kalbim döner pusula. Akıl kör karışık, döner durur usulca. Tenimde nem, elimde yaş, çözülür düğüm. Ansızın göz göze nefes kesilir düğün. Bak, bakışları nimet, kör edici gerçek bir cinayet. Nimet, ruhuma ziyafet, bakışları nimet, aklıma delalet. Bak bak, bakışları nimet, kör edici gerçek bir cinayet. Nimet, ruhuma ziyafet, bakışları nimet, aklıma delalet. Sokakların yankısı, kalbimin haritası. Kelimeler silah, gerçeklerin anıt taşı. Düşlerimdeki iz gölgelerle yarışır. Sırtımda yük, hayat hep tartışır. Gözde bir kıvılcım, ruhumda ateş yanar. Kül eder geçmişi, zaman geri sarar. Bakışları nimet, yollarımı karıştırır. Her adımda yeniden beni yaratır. Bak, bakışları nimet, kör edici gerçek bir cinayet. Nimet, ruhuma ziyafet, bakışları nimet, aklıma delalet. Bak bak, bakışları nimet, kör edici gerçek bir cinayet. Nimet, ruhuma ziyafet, bakışları nimet, aklıma delalet. Ah.